Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Size bugün bu videoda benim için çok önemli bir trader'dan bahsedeceğim. İsmi Ed Seykota. Mutlaka duymuşsunuzdur ama ben biraz daha farklı bir tarafını anlatacağım Ed Seykota'nın. Çünkü benim için trading tarafında, özellikle duygusal gelişimimde, yani trade psikolojisi tarafında katkısı inanılmaz fazla. Peki normalde sistematik bir trend takipçisi olarak bilinen Ed Seykota benim trading psikolojisi tarafımı nasıl etkiledi? Bu bayağı güzel, detaylı ve anlatması keyifli bir konu. Ama öncesinde size Ed Seykota'nın hayatını ufak da olsa anlatmak istiyorum. Ed Seykota aslında tamamen sistem bazlı trading'in temelini atan kişi diyebiliriz. bin dokuz yüz yetmişlerde bir bilgisayarla hareketli ortalama tarzı bir alım satım sistemi kodladı ve ilk defa otomatik alımla otomatik satımı bizim finansal piyasalara getiren kişilerden biri olarak anıldı. Kendisi M I T mezunu bir mühendis. Aslında başlıktan da anlayacağınız gibi duyguların mühendisi. Normalde bir trend takipçisi sistemi tasarlayıp o zaman I B M üç yüz altmış bilgisayara ilk defa otomatik alım satım emirleri kodlayan biri neden duyguların mühendisi olarak adlandırılıyor? Birazdan ondan bahsedeceğim. Ama geleneksel anlamda ilk defa bilgisayarlar trading'e, teknik analize veya finansal piyasalara girdiğinde bu bilgisayarların otomatizasyonunu kullanan kişi Ed Seykota. Çok basit bir şekilde bir hareketli ortalama crossover sistemi kuruyor ve hızlı ortalama yavaş ortalamayı yukarı keserse al, aşağı keserse sat tarzı şu an bakıldığında aslında oldukça kolay kodlanabilen bir yazılım kodluyor ve bunu finansal piyasalara bağlıyor. Tabii o zamanlar bu şu anda olduğu gibi akıllı sistemler, high frequency trading robotları, akıllı para, kademeleri saniyelik okuyan ve belli bir miktarda para yakan, likidite avı yapan devasa sistemler yok. Dolayısıyla bilgisayarlaşma aslında o dönemde finansal piyasalarda çok kısıtlı ve bu da aslında teknik analizi ve trendi daha insani yapıyor, daha az tuzaklı yapıyor ve onun o kodladığı hareketli ortalama crossover sistemi o zamanın ruhunda mükemmel çalışıyor. Yani aslında bir mekanik al-sat sistemini bir bilgisayara ve onu da bir borsaya bağlayan ilk kişilerden biri Ed Seykota. Bu da tabii kişiyi tüm alım satım süreçlerinden çıkardığı için ve alım satımı tamamen sistemsel bir hale getirdiği için o zamanın piyasasında devrim niteliğinde olarak düşünülüyor. Devam etmeden önce kendisinin sisteminden biraz bahsedelim. Hangi hareketli ortalamaları kullanıyor? Kariyerine bu açıdan ilk başladığında aslında beş periyotluk ve yirmi periyotluk hareketli ortalamaları kullanıyor. Diyelim ki günlük bir alım satım sistemi yapıyorsa beş günlük hareketli ortalama yirmi günlük hareketli ortalamayı yukarıya kırdığında alıyor, aşağıya kırdığında satıyor. Bu çok basit anlamda bir trend takipçiliği sistemi. Tabii şu an günümüzde bazı dezavantajları oluştu. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi artık günümüz biraz Algoritmik trading dünyası ve akıllı para dünyası. Bu yüksek frekanslı trading robotları kesinlikle bu tarz çok basit trend takipçiliği sistemine pek izin vermiyor. Çok dalgalı, volatil hareketler yaparak bu sistemleri stoplatıyor ve buna zaten stop hunt yani ya da likidite avı deniyor bildiğiniz gibi. Ama o zamanlar bu işler nispeten daha kolaydı ve bu beş ve yirmilik periyotlu hareketli ortalamaların birbirini kesmesi o zamanın trading camiasında çok devrim niteliğinde bir olaydı. Bunlar basit hareketli ortalamalar ama Ed Seykota kariyerin ilerleyen zamanlarında artık ağırlıklı hareketli ortalamaya geçmeye başladı. Yani E M A kullanmaya başladı. Exponential Moving Average. Bildiğiniz gibi E M A dediğimiz şey toplam hareketli ortalamaların hesaplamasında son periyotlara daha fazla önem veriyor. Sonrasında E M A'yı yirmi kırk, kırk seksen gibi farklı periyotlarla denedi. Ama kariyerin başında beşe yirmi hareketli ortalama basitken sonrasında yirmiye kırk ve kırka seksen Exponential Moving Average'ları kullandı. Ed Seykota Borsa Sihirbazları kitabındaki en önemli kişilerden biri. Özellikle Borsa Sihirbazları kitabını okumadıysanız o kitap bence trading'e ilgilenen herkesin mutlaka okuması gereken çok önemli bir kitap. Ed Seykota orada kendi hikayesini de anlatıyor. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş ila seksen arasında direkt fon yönetmese bile kendisine güvenen kişilerin hesaplarını private, özel bir şekilde yönetip bir kar ortaklığı yapıyor ve orada inanılmaz güzel işler başarıyor. Özellikle bir kişinin parasını beş bin dolardan on beş milyon dolara kadar çıkartıyor on iki yılda. Tabii ki hızlı olmuyor bunlar ama on beş milyon dolarlık bir bakiyeye on iki yılda ulaşılması başlangıç parası beş bin dolarken gerçekten inanılmaz bir başarı. Kendisi hiç fon yönetmedi çünkü fon yönetmenin sorumluluğu, regülasyonu veya işte fonlardaki o sürekli bir sorgulama, hesap verme yükümlülüğü kendisini çok hoşlandığı bir şey değildi ve bunu hep bir psikolojik baskı olarak gördü. Ama dediğim gibi hem kendi parasını hem de ona güvenen bazı kişilerin tabii ki özel anlaşmalar dahilinde kasasını uzun süre yönetti. Peki Ed Seykota'ya neden duyguların mühendisi diyoruz? İşte burası önemli. Kendisinin kariyerinin ikinci kısmı biraz daha duygusal ve trade psikolojisine önem veren kısmı. İlk kısmı daha sistemsel, daha trend takipçiliği, daha böyle emirlik, mekanik, biraz daha böyle algoritmik trading tarafıydı. Ama ikinci kısmı The Trading Tribe diye bir kulüp kuruyor ve tamamen trade psikolojisine yöneliyor. The Trading Tribe hala aktif ve dünyanın bazı yerlerinde hala toplanıyorlar. The Trading Tribe tamamen trade psikolojisine yönelik bir topluluk aslında ve kişiler ara ara bir araya gelip kendileri trade ederken hissettikleri duyguları anlatıyorlar veya yüzleştikleri sıkıntıları anlatıyorlar ve bunlara beraber çözüm buluyorlar. Peki neden The Trading Tribe isimli bir oluşuma Ed Seykota ihtiyaç duydu ve neden kariyerinin ikinci kısmında aslında duyguların mühendisi olma yolunu seçti? Çok basit. Kendisi bir sürü farklı trader'a baktığında şunu gördü.
Tamamen aynı sistemi iki farklı trader iki farklı sonuçla idare edebiliyor. Birisi aynı sistemi kullanarak çok iyi paralar kazanırken diğeri aynı sistemde inanılmaz kötü performans gösteriyor. Demek ki burada aslında işin mekaniğinden ziyade işin psikolojisi de önemli. Hatta belki daha önemli. Dolayısıyla biz hep işin mekaniğini, işin tekniğini öğreniyoruz ama üzerine koyduğumuz trade psikolojisi ne kadar sağlam, ne kadar gelişmiş olursa biz bu teknik analiz sisteminden o kadar fazla geri dönüş alabiliyoruz. Bu The Trading Tribe toplantılarında bazı süreçler de var. İşte mesela Tribe Process diye bir şey var. Kişi özellikle duygusal anlamda piyasayla cebelleşen, stop olamayan, kar alamayan, trend süremeyen, FOMO'ya, F U D'a kapılan kişi bu Tribe Process'te ortadaki bir sandalyeye oturuyor. Bu sandalyeye hot seat diyorlar. Yani sıcak bir sandalye. Ortadaki sandalyeye oturuyor ve kendi duygularını o tribe'a, o tayfaya anlatıyor ve o tayfadaki kişiler de doğru soruları sorarak kişinin o korkularıyla, o sıkıntılarıyla birebir yüzleşmesini sağlıyor. Ben bunu tüm eğitimlerimde aslında sıklıkça sizlere anlatıyorum. Bir kişinin kendi trading duygularını bilmesi, keşfetmesi, onlara isim vermesi, onları aslında tırnak içerisinde dost bir canavar haline getirmesi çok önemli. Çünkü eğer biz bunun üzerine düşünmezsek piyasaya girdiğimizde tamamen duygusal manipülasyona açık insanlar oluyoruz. Ve o kırmızılar, yeşiller, haber akışı, sosyal medya vesaire derken yeterince hazırlanılmamış, üzerinde düşünülmemiş saçma sapan işlemler açıyoruz. Bunun önüne geçmek için bizim o an tam olarak neyi hissettiğimizin ismini koymamız lazım. Şu an korkuyorum, şu an panikteyim, şu an bir alım ihtiyacı hissediyorum, şu an alırsam sistem dışı alacağım gibi gibi bunların isimlerini koyarak ilerlersek eğer kişi o duyguları tanırsa o duygularla çok kolay müdahale ve mücadele edebilir. İşte bu tribe tarafı, yani trading tribe tarafı tamamen bu duygularla mücadele ve duygularla dost olma süreci. Her bir duyguya isim veriyorsun, diğer arkadaşlarına bunları anlatıyorsun. Hep kalıplaşmış bazı hikayelerin, bazı davranışların önüne geçiyorsun. Mesela neden erken satıyorsun? Bunu anlatırsan eğer arkadaşına bununla tanışmış oluyorsun, bu duygunla. Veya neden stop olamıyorsun? Bunu kendi kendine anlatırsan veya arkadaşlarına anlatırsan bu hatanın bir ismi oluyor ve bu isimli hata artık tekrar başına geldiğinde buna bir dur deme özgürlüğün ve özgüvenin de olmuş oluyor. Evet, yavaş yavaş kapatalım ama kapatmadan önce Ed Seykota'nın beş tane çok önemli cümlesi var. Ben bu cümleleri sizle mutlaka paylaşmak istiyorum. Çünkü bu cümleler özellikle kendisinin finansal piyasalara ve trading'e bakış açısını çok iyi yansıtıyor ve size de belki yeni pencereler açacaktır diye düşünüyorum. Birinci cümle aslında çok bilinen bir cümle. Neredeyse kendisiyle özdeşleşen önemli bir alıntı ve şöyle diyor: The trend is your friend until the end when it bends. Yani trend bitene kadar senin dostundur, bittiği zaman senin düşmanına dönüşür. Yani bir trendi bulduğun zaman, işte kendisine göre o hareketli crossover geçtiği zaman veya sen nasıl bir trend takipçiliği sistemi kullanıyorsan, iyi bir trende iyi bir maliyette oturduysan sonuna kadar gitmen gerekir. İkincisi, Ed Seykota şöyle diyor: Kişi piyasadan ne istiyorsa onu alır. Eğer iyi bir ödül istiyorsa, iyi bir iş istiyorsa, iyi bir meslek istiyorsa ona göre kendini geliştirir. Eğer piyasadan iyi bir kısa vadede çok yüksek bir kazanç, bir kumarhane ortamı, bir tamamen içgüdüsel alsat istiyorsa oraya doğru evrilir. Dolayısıyla bir kişinin zaten kendi hayatında bir bilinci varsa ve iyi yaşamaya, daha katma değerli bir hayata meraklıysa piyasaya girdiğinde yine o tarafa yönelecektir. Yok, kişi hayatında da zaten sorumsuzca, sıkıntılı bir şekilde ve geleceği fazla düşünmeden, hesap kitap yapmadan yaşıyorsa piyasaya girdiğinde bu sefer piyasayı bir kumarhane olarak alacaktır diye düşünüyor. Ed Seykota'nın üçüncü cümlesi bence çok çok önemli. Diyor ki bu küçük kayıpları ufak ufak almazsan eninde sonunda seni mahvedecek o büyük kaybı almak zorunda kalırsın. Yani ne demek istiyoruz? Bildiğiniz gibi aslında Best Loser Wins diye bir kitap var Tom Hougaard'ın. Onu mutlaka okuyun. Ne diyor? En iyi kaybeden en iyi kazanandır. Hep diyoruz ya, trading'de ufak ufak stoplar olmazsan, o kasayı, o sermayeyi korumazsan bir gün öyle bir kayıp yaşarsın ki kaldıraçlı piyasadaysan likidite olursun. Eğer spot piyasadaysan da tekrar ayağa kalkamayacak kadar kasan darbe yer. Dolayısıyla Ed Seykota diyor ki bu küçük kayıpları mutlaka ufak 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 almak zorundasın. Eğer bunları almazsan eninde sonunda seni bitirecek o büyük kayba ulaşacaksın. Dolayısıyla lütfen stoplarımıza saygı duyalım. Ed Seykota'nın dördüncü cümlesi bir pozisyonda kaybetmek kabul edilebilir ama sinirlerinizi kaybetmek, duygularınızı kaybetmek kesinlikle kabul edilemez. Ne demek bu? Eğer sen bir pozisyonu kaybedersen eninde sonunda bunu unutursun, tekrar toparlanırsın, gidersin bir tur atarsın, yürüyüş yaparsın, çay kahve içersin, tekrar gelir yeni pozisyonlara bakarsın. Ama bir ekran başında bir sinir krizine, bir intikam trade'ine, bir ben bunu nasıl yapıyorum psikolojik olarak dağınıklığına kendini sokarsan bundan toparlanmak çok daha zordur ve bu intikam trade'leri veya piyasada kaybettiğini hızlıca geri alma isteği seni mahveder. Ed Seykota'nın beşinci ve son cümlesi aslında temel analizci arkadaşları biraz sinirlendirebilir. Çünkü Ed Seykota fundamentals deniyor da funnymentals diyor. Bildiğiniz gibi fundamentals aslında temel analiz demek. Daha doğrusu bir şirketin temel rasyolarına fundamentals diyorlar. Ama Ed Seykota buna funnymentals diyor. Yani komik değerler. Neden? Çünkü aslında kendisi şöyle bakıyor. Temelci arkadaşların bilançolarda gördüğü veya işte analiz toplantılarında topladığı, şirkete gidip şirket yetkilileriyle konuşup topladığı bilgiler çoktan teknik tarafta discount olmuş ve fiyata yansımıştır. Dolayısıyla aslında temelcilerin peşinden koştuğu bilgiler biraz komik kalıyor. Çoktan bu fiyata yansımış ve hatta bu fiyattan para kazanılmış veya kaybedilmiş oluyor. O yüzden kendisi diyor ki temelcilerin peşinde koştuğu şeyler fundamental değil, funnymental.
Bu birazcık agresif olabilir ama kendisinin görüşü böyle. Ben de aslında az çok price action tarafında böyle yaklaşıyorum. Tabii ki buna fundamentals diyemem ama temelcilerin değerlemesinin fiyatın o an piyasada oluşmasının arasındaki farkın çok fazla olduğunu ve ne zaman kapanacağının da bilinemediği için aslında dezavantaj olduğunu düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, Ed Seykota ile ilgili bence güzel bir video çektim. Umarım işinize yaramıştır. Ben Ed Seykota'yı çok çok seviyorum. İki tane kitabı var. Bu kitapları da mutlaka edinin ve okuyun. Özellikle ilk kitabı The Trading Tribe bence çok çok önemli bir kitap. Kendisine aslında duyguların mühendisi denmesinin nedeni de bu kitap ve bu Trading Tribe hikayesi. Yani özetle kendisi hem bu piyasaya bilgisayar bazlı trend takipçileri getiren kişi hem de kariyerin ikinci döneminde kendisine bu duygu mühendisi, duyguların mühendisi ismini veren The Trading Tribe oluşumunun sahibi. Umarım Ed Seykota ile ilgili duyduklarınız size yeni pencereler açmıştır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.